Son zamanlarda kamuoyunda dolaşan Gazze'ye Türk ordusunun barış gücü olarak gönderileceği haberleri ne kadar gerçekçi? Ve neden ben bu senaryonun gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum? Öncelikle hatırlatalım, Gazze'de yaşanan çatışma, büyük bir insani kriz, ardından esir değişimi, sonra geçici bir ateşkes ve tekrar askeri hareketlilik gibi bir yapı söz konusu. Türkiye'nin bölgedeki durumu ve askeri kapasitesiyle bu iddia nasıl bağdaşıyor? Ve en önemlisi, düşman taraflardan biri olan İsrail, Türk askerinin girmesini açıkça istemediğini bildiriyor. Tüm bu unsurları adım adım ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Gazze'deki son dönemi kısaca özetleyelim. Hamas ile İsrail arasında esir değişimi ve ardından bir ateşkesin devreye girme ihtimali konuşuluyor. Türkiye de bu süreçte arabulucu ve garantör olarak rol üstlenmiş durumda. Diğer yandan, İsrail yönetimi Türk askerleri gelmesin yönünde net pozisyon almış durumda. Örneğin, İsrail Başbakanlığından Gazze'ye Türk birlikleri konuşlandırılmayacak açıklaması geldi. Türkiye ise hem diplomatik hem de sahada rol alma isteğini belirtiyor, yeniden inşa sürecinde, güvenlik alanında bir katkı verebileceğini ifade etti. Ancak bu katkının askeri mi yoksa sivil mi olacağı belirsiz. Türkiye'nin neden böyle bir role talip olabileceğini düşünelim. Birincisi, bölgedeki diplomatik ağı güçlendirme, bölgesel güç algısını artırma isteği. Türkiye, Osmanlı sonrası dönemde etki alanı algısını bir miktar yeniden kurma yönünde adımlar atıyor. Örneğin Gazze'de arabuluculuk rolü bu bağlamda değerlendirilebilir. İkincisi, insani ve güvenlik gerekçeleri. Gazze'de büyük insani yıkım yaşanıyor, Türkiye bu tabloyu dış politikada kullanabileceği bir platform olarak görebilir. Üçüncüsü, NATO, bölgesel dengeler ve Türkiye'nin Orta Doğu'da hem Batı hem İslam dünyasında köprüyü oynama isteği. Bu tür bir barış gücü misyonu Türkiye'nin hem iç kamuoyunda hem dış politikada etkin aktör imajını pekiştirebilir. Bu da İsrail'in çıkarlarına ters bir durum. Ve burada kritik noktaya geliyoruz, Türkiye'nin isteği var ama İsrail'in rızası yok. Bu nedenle Türk barış gücü senaryonun gerçekleşmesi oldukça zor. Nedenleri oldukça net. İsrail, Türk askerlerinin Gazze'ye konuşlandırılması fikrine açıkça karşı çıkmış durumda. Güvenlik algısı bakımından, İsrail açısından Türkiye'nin bölgedeki geçmişi, Hamas ile ilişkisi, Türkiye'nin Filistin yanlısı söylemleri ve İsrail'e yönelik eleştirileri bir güven bariyeri oluşturuyor. Ayrıca uluslararası ve bölgesel dengeler açısından bakıldığında, Türkiye'nin Gazze'ye asker göndermesi bölgedeki diğer aktörlerle, özellikle Mısır, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerle ve Amerika Birleşik Devletleri ile çatışabilecek sonuçlar doğurabilir.
Bunun yanında, ateşkesten sonrasındaki Gazze için İsrail kendi kontrolünü tamamen bırakmak istemeyecektir. Türk ordusunun Gazze'ye konuşlandırılması demek, lojistik sevkiyat, görev tanımı, uluslararası yasal statü belirleme gibi ciddi engeller getirir. Bu tip misyonlara gönüllü olmak bir şey, sahaya girmek başka bir şey. Şimdi kendi analizime geçelim, Türk Barış Gücü'nün Gazze'ye gitmeyeceğini düşünüyorum. Birincisi, İsrail'in net hayır cevabı var. Az önce belirtildiği gibi, İsrail yönetimi Türk askeri varlığını açıkça reddetti. Müzakere sürecinde güçlü bir kırılma noktasıdır. Eğer İsrail baştan hayır diyorsa, Türkiye'nin ne kadar ısrar ederse etsin fiiliyatta girmesi çok güç. İkincisi, ateşkesin kırılganlığı. Ateşkes gibi geçici durumlar her an çözülebilir. Esir değişimi gibi uygulama aşamaları tamamlandıktan sonra İsrail'in saldırılara yeniden başlaması güçlü olasılık. Böyle bir durumda barış gücü gönderme iddiası zayıf düşer. Yani ben şöyle düşünüyorum, esir değişimi yapılıp bir anlaşma imzalanır, sonra İsrail yeniden bombardıman ya da askeri operasyonlara döner ve Türkiye'nin rolü askıya alınır. Üçüncüsü, sahada güç dengesi. Türk askerinin Gazze'ye girmesi demek sahada hareket etmek, İsrail-Hamas sahasında çok hassas bir rol almak demek. Amerika'da güçlü bir lobi faaliyeti olan İsrail, Amerika'yı Türk barış gücünün gönderilmesinin engel olması konusunda ikna edebilir. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in kendi öncelikleri var. Hatırlarsanız Trump, Gazze için planlarını gösteren bir paylaşım yapmıştı. Trump Gazze'yi kendi çıkarları için istiyor. Bu denklemin içinde Türkiye'nin askeri misyon üstlenmesi nispeten düşük ihtimalli görünmekte. Bunlara ek olarak, Türkiye'nin geçmişte Suriye'de başarısız bir askeri üs kurma örneği var. Hatırlanırsa Türkiye, Suriye'de bir askeri üs kuracağına dair açıklamalar yapmıştı ama İsrail'in Türkiye'nin askeri üs kurmayı planladığı bölgeyi bombalaması sonucu üs kurma gerçekleşmedi. Bu örnek bize beyan düzeyinde yüksek ama fiiliyatta zayıf bir yaklaşımın daha önce de olduğunu gösteriyor, bu da benzer senaryonun Gazze için de geçerli olabileceği kanaatini güçlendiriyor. Yani her ne kadar televizyon programlarında üs kurulacak, barış gücü göndereceğiz haberleri yapılsa da bunlar pek de gerçekçi söylemler olarak çıkmıyor. Peki ne olabilir? Ki ana senaryo üzerinde durabiliriz. Senaryo A, Türkiye'nin sahaya girme ihtimali düşük ancak diplomatik rol artar. Türkiye askeri değil, sivil uzman ve insani yardım alanında sahada olur. Gazze'nin yeniden inşasında, lojistik yardımlarda, sivil güvenlik güçlerinin eğitilmesinde yer alır. Bu şekilde Türk Barış Gücü yerine sivil toplum yardımı olur.
Senaryo B, eğer Türk askeri unsurlar gönderileceği yönünde ciddi lojistik ve diplomatik adımlar atarsa bu senaryo güçlenebilir. Yani Türkiye'nin askeri misyonu rafa kalkar ve İsrail yeniden harekete geçer. Ateşkes geçici olur, esir değişimi tamamlanır, ardından Türkiye'nin barış gücü beklentisi askıya alınır. İsrail yeniden bombardıman ya da operasyonlara döner ve Türkiye devre dışı kalır. İzlenmesi gereken kritik göstergeler şunlar: İsrail yönetiminin Türk askerine dair yaptığı açıklamalar ve fiili tutumu. Esir değişimi sonrası dönemde operasyonların yeniden başlayıp başlamayacağı kırılma noktası olacaktır. İsrailli yetkililerin açıklamalarına göre Gazze'deki savaşı devam ettirecekler. Sonuç olarak, Türkiye'nin Gazze'ye Türk ordusunu barış gücü olarak gönderme iddiası şu an için yüksek motivasyon ve kamuoyu gündemi bakımından heyecan verici olsa da, sahada karşılığı olma ihtimali düşük görünüyor. İsrail'in net karşı çıkışı, sahadaki risk ve lojistik zorluklar, Türkiye'nin geçmişte benzer güvence verilen ama sahaya tam yansımayan durumları, bizlere bu senaryonun şimdilik gerçekleşmeyeceğini düşündürüyor. Ancak bu, Türkiye'nin Gazze'de etkisiz kalacağı anlamına gelmiyor, diplomatik, insani, yeniden inşa ve güvenlik alanlarında yumuşak güç olarak yer alması çok daha muhtemel. Takip edeceğimiz konu başlıkları: Türkiye'nin Gazze rolü nasıl şekillenecek? İsrail ve Türkiye arasında bu konu nasıl bir pazarlığa dönüşecek? Ve sahada hangi aktörler öne çıkacak? Gelecek videolarımızda bu göstergeleri yakından izleyip değerlendireceğiz. Sizce Türkiye'nin asker göndermesi mümkün mü? Kanalımıza abone olmayı ve bu videonun altına yorum olarak sizlerin de görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere.